Bunu okuyan sizler hala yaşayanların arasındasınız. Ama anlatan ben uzun süre önce gölgeler diyarına gittim. Çünkü gerçekten tuhaf şeyler olacak. Gizemler açığa vurulacak ve pek çok yüzyıl geçecek. Bu anıtlar insanlar tarafından görülmeden önce ve görülünce de bazıları inanacak, bazıları şüphe edecek. Ama birkaç kişi buraya demirden bir iğneyle kazılan yazılarda düşünmeye değer epey şey bulacak. Korkunç bir yıl geçmişti. Yeryüzünde ismi olmayan, dehşetten daha yoğun duyguların yaşandığı bir yıl. Pek çok olağanüstü olay ve işaret gerçekleşmişti. Vebanın kara kanatları uzaklara, denizin ve karanın üstüne yayılmıştı. Yine de yıldızlardan anlayanlar gökyüzünde uğursuz bir açı bulunduğunu biliyordu. Ve ben ve diğer bazıları koçun gelişiyle birlikte Jüpiter gezegeninin korkunç Satürn'ün kızıl halkasıyla birleştiği o yedi yüz doksan dördüncü sene değişikliklerini açıkça görebiliyorduk. Gökyüzünün tuhaf ruhu büyük bir yanılgı içinde değilsem, kendini yalnızca dünyanın fiziksel küresinde değil, insanlığın ruhlarında, hayal güçlerinde ve derin düşüncelerinde belli ediyordu. Ptolemaios adlı donuk bir şehirdeki malikanenin duvarları arasında kırmızı çiyan şarabıyla dolu fıçıların yanında yedi kişi oturmuştuk. Odamızın yüksek pirinç bir kapıdan başka girişi yoktu. Zanaatçı Korinos tarafından yapılmış nadide bir parça olan kapı içeriden sürgülenmişti. Kasvetli odadaki siyah perdeler de aynı şekilde ayı, parlak yıldızları ve boş sokakları bizden gizliyordu. Ama kötülüğün işaretleri ve anıları o kadar kolay dışarıda bırakılmıyordu. Çevremizde hakkında belirgin sözler söyleyemeyeceğim şeyler vardı. Cismani ve ruhani şeyler, havada bir ağırlık, bir boğuculuk, kaygı, hepsinden de öte sinirli insanların duyuları son derece keskin ve canlı. Zihinsel güçleriyle uyuşukken yaşadığı o korkunç varoluş hali.
Üstümüze ölü bir ağırlık çökmüştü. Uzuvlarımızın, mobilyaların, içtiğimiz kadehlerin üstüne çökmüştü. Her şey kasvetli ve sıkıntı vericiydi. Bizi aydınlatan yedi demir lambanın alevleri dışında her şey. Uzun, ince ışık çizgilerinin üstünde dimdik durarak soluk ve hareketsiz bir şekilde yanıyorlardı. Ve aydınlıkların etrafında oturduğumuz abanoz masanın üstünde teşkil ettiği aynada her birimiz kendi solgun benzimizi ve arkadaşlarımızın aşağı çevrilmiş gözlerindeki huzursuz parıltıyı görüyorduk. Yine de kendi usulümüzde gülüyor, eğleniyorduk. Yani histerik bir tarzda Anakreon'un şarkılarını söylüyorduk. Delice şarkıları durmadan içiyorduk. Mor şarap bize kanı anımsattığı halde. Çünkü odamızda bir kiracı daha vardı. Genç Zolius. Ölüydü ve kefene sarılı halde boylu boyunca uzanmıştı. Sahnenin hem iyi hem de kötü ruhuydu. Ne yazık! Neşemizi paylaşamıyordu. Vebayla çevrilmiş çehresinde ve ölümün, hastalığın ateşinin yalnızca yarısını söndürebildiği gözlerinde, eğlencemizi ölülerin ölmek üzere olanların eğlencesine karşı talihsizce yöneltebileceği bir ilginin barınması dışında. Ama ben ölünün gözlerini üstümde hissetsem de, kendi ifadelerimdeki acılığı algılamamaya zorlayarak abanoz aynanın derinliklerine bakmayı, Theseus'un oğlunun şarkılarını yüksek ve gür bir sesle söylemeyi sürdürdüm. Ama şarkılarım gitgide tükendi ve odanın siyah perdeleri arasındaki yankıları zayıflayıp anlaşılmaz oldu. Yok oldu. Ve birden şarkının seslerinin kaybolduğu o siyah perdelerin arasından kara ve şekilsiz bir gölge çıktı. Ayın gökyüzünde alçaktayken bir insan figüründen oluşturabileceği bir gölge. Ama bu ne bir insanın, ne Tanrı'nın, ne de bildik bir şeyin gölgesiydi. Ve odanın perdeleri arasında bir süre titreştikten sonra en sonunda pirinç kapıyı tamamen kapladı.
Gölge belirsiz, şekilsiz ve bulanıktı. Ne bir insana ne de bir tanrıya aitti, ne Yunan tanrısına, ne Çelde tanrısına, ne de herhangi bir Mısır tanrısına. Ve gölge pirinç kapının üstünde ve kapının saçaklığının altında durdu. Ve kımıldamadı. Bir söz söylemedi. Orada durdu ve öylece kaldı. Ve üstünde durduğu kapı, yanlış hatırlamıyorsam kefene sarılı genç Zolyos'un ayaklarının ucunda yükseliyordu. Ama biz orada toplanmış olan yedi kişi, gölgenin perdelerinin arasından çıktığını görünce ona doğrudan bakmaya cesaret edemedik. Ve gözlerimizi indirip abanoz aynanın derinliklerine bakmayı sürdürdük. Ve en sonunda ben usulca ona nereden geldiğini ve ismini sordum. Ve gölge yanıtladı. Ben gölgeyim ve Ptolemaios'un katakomplarının yakınından, iğrenç Karon kanalının sınırındaki o leş Elysion vadilerinden geldim. Ve o zaman yedimiz de ayağa fırladık ve titreyerek dehşet içinde dona kaldık. Çünkü gölgenin sesinin tonları tek değildi. Birçok varlığa aitti. Ve her hecede perde değiştirirken kulaklarımıza binlerce ölü arkadaşımızın çok iyi anımsadığımız tanıdık şiveleriyle ulaşıyordu.